Pardon, bunları tanıyorum. İçeri alabilir misiniz? <laughs> Bu arkadaşları tanıyorum. İçeriye alabilirsiniz arkadaşlar. Kapıyı da açabilirsiniz. Sessiz olmanıza gerek yok arkadaşlar. Ambessa'yı gösterelim şöyle. Banlama Osman, harbi banlama, oynuyorum.
Kingo oynama harbi, yapma ya.
Oğlum oynuyorum Char'la. Harbi oynuyorum kanka, öğrendim. Oynamayayım mı Kingo?
Kingo ben güveniyorum sana.
Char bayağı kötü ama. Bak Char o kadar kötü ki. Bir tane oynayayım Kingo, dur ya.
Ha oyna ya, oyna bir tane.
Sen niye bu Char'dan solo queue attın A'ya A'dan?
Kingo sana yetişmek için.
Yetişti mi?
Ya 115 falan şu an.
Char'la lane Char'ın ölüsü çok dandik zaten chatim. Her lose RP'yi onu bugün yapmayalım ya. Bugün yayın çok uzun sürmez diye düşünüyorum <laughs> chatim.
<laughs> Bugün çok lose alırız gibi ama.
<laughs> Ambessa nasıl hissettirdi? Bayağı zayıf hissettirdi kanka. Bayağı yani. Zayıf, çok zayıf. Ultisini tutturması aşırı zor. Ultiyi tutturunca çok bir şey almıyorsun. Laning'i desen trash as fuck. Ha, niye aldın diyorsan ben de bilmiyorum. Ambessa'yı tanıyorum ama içeri baksana. Ah.
Kingo ben de yayın tribiyim bugün.
Tamam Kingo. Ambessa'yı oynayanların tipine bakın. 1 8 3 5 3 8 hepsi lose. Ya belki ben iyi oynarım diye aldım. AD Sylas gibi aynen öyle. O hayırlı, bu da hayırlı oğlum. Bütün gün oyunumuza dün Challenger, The Grandmaster Border'lı adamlar geldi durdu. Daha ne yapalım yani? Ya aslında bu char'ı var ya, Grasp oynayacaksın da kanka. Rune ayarla. Vitalize mı alsak ya? Shield Shield'ı da var ya char'ın. Ne top bunlardan? Ashe Milio Bot, Kha'Zix Jungle, Diana top sanırım. Tamam biz böyle girelim ya chatim. Daha iyi gibi duruyor. Ekran sonra bu da akar gibi ha. Tamam bu rün de güzel bir rün ya.
Biz bu oyunu kazanırsak daha lose almayız bugün.
Hadi bakalım. Item Eclipse alıyorlar genelde. Tank varsa Black Cleaver alıyorlar.
Eyvah.
Ne oldu?
Kingo karşına çok sağlam bir OTP geldi.
Ne? 10 milyon, 11 milyon Ekko ne lan?
Bir de Challenger bu çocuk normalde.
Ananı 11 milyon Ekko.
Adam çok sağlam Ekko oynuyor abi valla.
Ya bizim de Ambes, tamam bir daha Ambessa oynamayacağımız oyun bu.
Ama
Ömür boyu bir daha oynamayacağız. Ömür boyu oynamayacağımız matchup geldi.
aha adam kurtardı abi, seni swaplayayım belki.
I am fine. Off. You choose. Ben kaçsam mı ya? Ben mid'e mi kaçsam? I go mid'den. Tamam. Çocuğu bana kilitledi.
Yo yo. Oynayabilirsin. Meteor girmiş. Scare oynayacak Ekko.
Bence bizim level şeyimiz güçlü oluyor olması ama Milio falan da burada. Ya bence benim char da o kadar leş olmuyor olması lazım Ekko'ya karşı ya. Çok kötü değildir ya. Ne kadar kötü olabilir ki?
Ben bota petim.
Tamam kanka. Aa, Q'yu tutturamayınca ikinci Q gelmiyormuş. Hatta çok kanlı bir VS dönüyor. Ananı s**eyim ya. Çok yakındı var ya, W'mu biraz daha beklesem eşşoğlu eşek olmayıp chatim. Adamın flash'ı yok kanka. Azmın. Haberin olsun brom. Ne oluyor? Kim attı o pingi? Kapıyı açabilir misiniz? Ben bunları tanıyorum Osman. Kanka çar zayıflıktan ölüyor ya. Osman niye konuşmuyorsun oğlum? Küstün mü Ambes?
Yayın tribindeyim abi.
Aa, Ambessa aldım diye küstü Osman. Adam tek atıyor kanka, bu herif çok iyi oynuyor Osman. Osman yardım lazım kanka. Çar çok kötü kanka. Yemin ediyorum çar çok kötü. Flash'ı yok. Koşöl koşöl. Kanka çar çok kötü. Çar var ya berbat, yemin ediyorum chatim. Benlik hiçbir şey yok. Çar çok kötü. Vallahi diyorum size. Bot gibi oturup farm atacaksın bu çarla. Başka hiçbir yaramaz bu çar. Adam var ya şimdiden fed oldu Ekko. Ölmez de bu herif. Bir yere gank mi denesek? Bence bir MR alalım ya. Yoksa oynanmayacak yani. Takımın da durumu aslında fena değil gibi ya. Biraz daha az yumuşak int yaparsam chatim bence kazanılabilir yani.
Ben full farmlıyorum abi.
Farmla farmla.
Kazanırız belki. Fiora da iş var gibi.
Fiora'da iş var da bende Ekko'da da bayağı iş var. Bunlar bana dive atacak ya. Var mı kanka yardım?
Yok King valla.
Bu wave'i ben kaçıracağım ha. Ya. Ben dive'ı yedim ya. Yedik. Ne olur birisi yardım etsin.
Adamın bot side olması lazım normalde.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim, tek bile dive yiyebilirim. Randevu randevu. Adamın ultisi yok kanka. Oğlum ya Q'nun W'nun cooldown'u aşırı uzun ya.
Geliyorum abi. Ulti attı mı o adam?
Attı attı.
Tamam keserim. Bir tık oyalasan. Base atacak büyük ihtimalle.
Ben böyle wave'i tutacakmış gibi yapıyorum.
Kingo. Eyvah.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam ben iyi. Flash'ı var mı?
Yok. Benle aynı anda atmıştı. Ward'u da vardı onunla. Aşağıdan mı kaçtı? Hadi lan öldür onu. Hala pushlayalım, gelsene. Buradayım da. Canım bir yani. Sadece şuradan o kanka. Büyük sıkıntı bura, bence çıkalım. Ne diyorsun? Osman baktık mı?
Yok bakmayalım.
Support gap.
Support move kaçırdı ya.
Biraz daha dileneceğiz. Bu adam beni buradan geçirmemeyi deneyecek ha. Geçtik. Kanka 2 saat 1v2 oynadınız. Bu mu oldu gerçekten ya? Var mı? Yok. At lan flash'ı. Burada ward'u vardı bu çakalın. Ekko'nun ultisi yok.
Dursam mı ya? Ya Eclipse alacağım da normalde setim çok zayıf olduğum için bir de tutup Eclipse alıp eşşoğlu eşeklik yapmak istemiyorum yani. Bu adam dive'ı koyacak ya. Flash'ı yok Osman.
Gelebilirim.
Baksana trade'i alırsın belki.
Geliyorum.
Manası da yok. Bence ultilik manası yok.
Beni gördüler ya.
Baksana bana.
Beni gördüler.
Ultisi de yok.
Drake oynayacağım abi ben.
Kha'Zix burada mı?
Type side olmaları lazım derken ben de top'a koşuyorum.
Hadi lan. Var mı? Yok. Şey hey hey Karma ne yapıyorsun lan? Osman, Ekko'nun flash ultisi yok kanka. Ekko'nun flash ultisi yok. Şey de geldi. Caitlyn at oğlum E'yi içeri. Hadi lan. Hadi. Helal. İyi. Bayağı huge yani. Ama sen Goat Osman yazıyor lan adam ha?
<laughs> Tanındık abi.
Goatman oğlum. Goatman, Goatman. Ya ya. Bu char herhalde chat'in biraz daha böyle late game'de, mid game'de falan güçlü ya. Lane'i bence bayağı zayıf. Ben biraz izledim. Herkes götten veriyordu lane'de. Bir daha oynasam belki daha iyi olur. Yürüsem mi ya Drake'e? Zaten yürüyen bokum. Gerçi aldık. Ekko kayıp ha, piyasada yok. Ben burada. Kuleyi vereceğiz. Ekko'nun ultisi yok.
Okey abi. Canı az mı adamın? Ha, tamam gördüm. Bakabilirim bu arada.
Bak bak bak, bence de bakabiliriz. Benim de ultim var da.
Ulti ne yapıyor abi şimdi senin?
Yone ultisi gibi düşün kanka. Al Yone.
Target atabiliyor mu?
Yok, baksana buraya.
Tamam geliyorum geliyorum. Var mı ulti?
Var.
Helal. Ben kestim.
Bence flash'ı yoktu onun da. Güzel. Kuşla istiyorsan anasını kadar ya. Ben zaten bir yaramıyorum.
Bir tur daha pushlayabilirim.
Golemi almadan ama.
Yetişirim ya.
Geliyorum oraya. Ha, Ekko TP attı.
Ben şu an bir şey yapamam. Diana yürüyor bak.
Kötü ulti attım.
Diana yürüyor, dikkat edin.
Kapasana abi Diana'yı.
Geliyorum.
<laughs>
Ne oldu? <laughs> Bir anda Eclipse'e geri mi kaydık ya? Bence biz Black Cleaver falan alıp tanklık yapalım chatim.
Babam gank attılar.
Char'ın skill'ler dönmüyor kanka.
Tıkladım abi bota. Yalnız tekleyebilirsen o.
Helal.
Bana bakabiliyor musunuz?
Ha. Fiora base atıyor.
O ne yapıyor lan?
Kha'Zix'in canı az mıydı?
Hayır ya.
Allah beni görmüyorlardır.
Drake'e base alıyorum ben.
Al. Q'nun ikincisini vuramazsan zaten damage atmıyor char. Aa, böyle bakabiliyormuşsun lan.
Atarız bu arada 4v5. Ben güçlüyüm. Sen mid'e dönsene abi. Mid biri vermeyin. Geliyorum oraya, fight bakabiliriz.
Bakma bence, ne diyorsun? Bak bana. Basacak ultiyi. Dur lan bari XP alalım orada. Black cooldown gelince yine bir tık daha okey char. Eclipse mi ya? Ya hiç de alasım yok yani şu itemi de. Başka ne alacağız ki? Shojin belki. Eclipse de çok geride. Ekko.
İyi misiniz? Çok gerideydim de o yüzden alamadım Eclipse'i. Baron muyuz ya? Goatman.
İçeri atladım yanlışlıkla ben.
Bu şey stackleniyor mu acaba şeyler? Bir ona bakayım. Dur bakayım.
Top kuleleri açalım ya. Sonra Nash'e dönebiliriz.
Ha, stackleniyormuş. Sylas tarzı. Dayan lan, geliyorum. Ne bu?
Nash dönmemiz lazım bence. Oo, hepiniz öldünüz.
Ne bu? Okey. Ekko'nun ultisi yok. Çıkalım bence, Kha'Zix falan da doğdu evet.
Evet, base direkt burası abi.
Q yani Darius Q'su gibi vurunca damage atıyor. Baksana. Q'ları düzgün atınca harbi char vuruyor yani. Bence Drake'i direkt yapalım ya. Hiç gerek yok yani.
Yo, Smite'ı bekliyorum abi ben.
Ya bizimkiler midde kapışıyor ya. Kha'Zix orada, gördün değil mi?
Aha, atladı da bu.
Ama ulti bakacağım. Tamam. Nereden aldım lan?
Eyvah. My bad oldu bir tık.
Vallahi soğulu aldım yalandan. Ulti bakacağım.
Nash ya.
Gel.
Ya da top side'ı falan alırım onu.
Ne sıkıntı gibi ya. Ne diyor?
Evet. Top side alacağım onu.
Ya. Ve işte Ekko'ya tuttu kanka.
TP yediniz TP. Sen kurtar abi bence kendini.
Bakalım mı şuraya? Baksana Osman.
Geliyorum. Geliyorum.
Ekko da burada. Aha. Evet, şey, Ekko dövüşüyor. Şey Fiora. Ultim 5 kanka.
Hatta. Double lan double double. Yalandan herifi baitledim. <laughs>
Ya, hemen geliyorum abi ben.
Tamam. Helal oğlum. Adam diyor ki Ekko'da Niko'ya kaybediyorsan o çarla bir daha oynama Ambessa'yı yazıyor. <laughs>
<laughs>
Ekko'da Niko'ya kaybediyorsan o çarla oynama brom diyor çarı.
Kingo bu çarı ben banlayayım izninle. Sonraki oyunlar sen alma diye.
Ha. Banlama banlama, almayacağım. Adamlar alsın. Go go. Ya ya. Osman oğlum harbi fena taşıdı yani.